Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Çap Plus yayınlarının dokuzuncu sınıf tematik biyoloji soru bankasını inceleyeceğiz. Öncelikle kaynağımız en olarak A dört kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Arkadaşlar kaynağımız toplamda iki yüz on dört sayfa ve içeriği yüzde otuz kolay, yüzde kırk beş orta, yüzde yirmi beş de zor sorulardan oluşuyor. İçindekiler kısmı üç bölüme ayrılmış. Yaşam bilimi biyoloji konusuyla başlayıp organizasyon konusuyla da bitiyor. İlk olarak öğrenme çıktısında öğrenilmesi amaçlanan bilgiler özet halinde verilmiş. Sonrasında uyguluyorum kısmında öğrenme çıktıları ve süreç bileşenlerini etkinliklerle pekiştireceksiniz. Buradaki soruların hepsi açık uçlu arkadaşlar. Daha sonra öğreniyorum kısmı öğrenme çıktıları ve süreç bileşenlerinin sorgulandığı bölüm. Sonrasında tema tarama bölümünde üniteye ait tüm öğrenme çıktılarının taranması amaçlanmış. Daha sonra beceri temelli yeni nesil sorular var arkadaşlar. Son olarak da yazılıya hazırlık kısmında okul sınavlarında çıkabilecek sorular verilmiş. Arkadaşlar sorular yüzde yüz yeni müfredata uygun maarif modeliyle hazırlanmış. Tüm soruların çözüm ve konu anlatım videolarına Çap Yayınları video çözüm mobil uygulamasından ulaşabilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.